Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in yepyeni hallerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Erkan Meriç tatlıları çok sever. Ve esasen de Erkan Meriç'i bir önceki videolarımda paylaşmıştım ki Erkan Meriç'e bir tepsi baklava gelmişti. Ve Erkan Meriç bu bir tepsi baklavayı nasıl yediğini ve arkadaşlarına dağıttığını bizlerle paylaşmıştı. Ve bizleri kendisi gibi çok mutlu etmişti. Şimdi ise Erkan Meriç restoranda önünde bir sürü tatlı yerken böyle görüntülendi ve ben de Erkan Meriç'in bu tatlı hallerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.